Arkadaşlar, ben Tarık Enes. Ve arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane simülatörle karşınızdayım. İsmini unuttum. <laughs> Biraz unutkan bir insan. Arkadaşlar. O yüzden ama ben ismini, oyunun ismini başlığa koyarım zaten. YouTube'daki. Kaç? Roblox. Ya ben de YouTuber'ım. Arkadaşlar neyse. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, kanalımızı büyütmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şunda yumruk var. Çat çut dalacağız insanlara. Burada da yemeğimiz var. Tıkladıkça yemek yiyoruz. Patates kızartması var. Bize büyütmüyor. Ye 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 ye. Arkadaşlar, bunu dolduramam ben. Çekilin çekilin. Ye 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 ye. Arkadaşlar, yiyemiyorum, çok az. Arkadaşlar, sesim gelmiyor, gelmemiş olabilir bir kısımlarda. Arkadaşlar, sesim gelmemiş olabilir. Çünkü mikrofonu olayım çok buymuş be. Bunu çok. Pet atacağım. 2K mı? Hadi güle güle abi. Ya. Aa, ikili ikili dolduruyor bu. Bu daha iyi arkadaşlar.
Acıkanlara özür diliyorum. Ben de acıktım. Zaten kahvaltı da etmedim. Kahvaltı etmeden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Canım çekti. Niye kahvaltı etmedim söyleyeyim arkadaşlar. Neden kahvaltı etmediğimi. Çünkü sabah çok erken olduğu için edemedim. O yüzden arkadaşlar. Yeah. Bu da üçlü üçlü dolduruyor. Arkadaşlar ben para biriktirip geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. 224 para biriktirdim. Kısa sürede biriktiriliyor ama. Ben sizi sıkmamak için öyle yaptım. Şunu al. Üzüm sağlıklıdır. Üzüm mü bu? Üzüme benzettim ben. Üzüm ya. Oy, hızlıca doluyor artık. Bak şu oyunda hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Kasılma yönden hiçbir sıkıntı yok aslında. Ben de niye sen gelmiyor diyorum. Akşam <coughs> oyunun mantığı güzel. Aslında kolay kasılıyor. Nasıl? Arkadaşlar ilk yemek biraz zor. İkinci yemekler falan kolay. Aa, onlar ona dolduruyor. Arkadaşlar nereden şey yapılıyor bilmiyorum ki. Oyuna da hiç bakmadan girdim.
DNA. Bu DNA ya. Arkadaşlar DNA'ya gelince geliştirildikçe arkadaşlar şeyiniz de artıyor. Adı nedir ya? İşte buradaki food'dan daha fazla şey doldurabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu dolduramam. Arkadaşlar sizi de çok sıkmak istemiyorum. Acaba ben bunu şey mi yapsam? Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Sonra size ne kadar kasıldığımı gösteriyorum. Arkadaşlar geri geldim. Doldurdum şeyimi. Adı nedir? Kapasitemi doldurup geldim. Sabahtan beri canım çıktı. Parmağım şu an çok pis ağrıyor. Şimdi sele gidiyoruz. Kaç para gelecek bize? Uy, gir. Food almam lazım arkadaşlar. Ben food alacağım. Şu çikolata alacağım. K200 diyor arkadaşlar. Doldurak.
Ay çok 31 ne? Arkadaşlar çok hızlı dolduruyor bu. Cidden. Arkadaşlar ben video dışında biraz kasılacağım. İkinci bölüm için bayağı para biriktireceğim. İkinci bölümde size çoğu şey göstermek istiyorum çünkü. Arkadaşlar tamam, az bir şey daha oynayalım, kapatak videoyu. Şöyle şunu da sat. <clears throat> Arkadaşlar çok hızlı dolduruyor bu şey. Yap, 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 yap. Arkadaşlar az bir şey daha. Neyse. Şimdi kapatak videoyu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinize güle güle ve bay bay.